Merhaba arkadaşlar.
Başla.
Sen de pizza yapıyoruz. Bir de bir şey karıştırıyoruz. Bir de karıştırıyoruz. Biraz da biraz da biraz da karıştırıyoruz.
<laughs>
Bir de karıştırıyoruz.
Arkadaşlar, evet arkadaşlar, kardeşim videoyu başlattı ve çok güzel başlattı. Yani ben yani ben öğretmedim. Yani yemin ederim öğret söylemedim bir şey ona. Arkadaşlar kardeşimin madem videomu başlattı.
Geç bir dakika. Biz bir de arkadaşlar sen de pizza yapıyoruz. Biz yukarıda yeşil gittik. Bir de yeşil gittik bir yapar.
Hadi. <laughs> Hadi. Şimdi arkadaşlar, evet kardeşimin dediği gibi pizza yapıyoruz. Arya kendininkini bırak, beraber şimdi bu pizzayla uğraşacağız. Şimdi tamam, dokunma.
Şimdi ben
Arkadaşlar şimdi Arya tamam yapma yeter. Şimdi Arya alalım. Tamam. Arkadaşlar bunu alıyorsunuz. Sonra bunu böyle pizzaya koyuyorsunuz. Bu hamuru pardon. Sonra böyle delikler açıyoruz. Olmuyor benimki. Ol, oldu mu?
evet.
Oldu mu ki Arya?
Ne olmuş?
Olmuş mu?
Evet. Bak olmuş.
Sonra arkadaşlar bunu böyle, sonra bunu böyle diziyorsunuz. Bakın. Sonra bunu böyle koyuyorsunuz. Sonra sonra böyle delikler açıp böyle koyuyorsunuz.
Ben bir dakika Deniz. Bir arkadaşlar sen de böyle yapıyoruz.
Biraz yana gel.
Aa!
Biraz yana gel. Tamam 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 yapma yapma sen yapma bunu. Çünkü bu çok tehlikeli.
Evet.
Pardon, tehlikeli değil, riskli.
Evet işte.
Ver tamam.
İşte.
Şimdi arkadaşlar.
Bir bakalım.
Şimdi bu pizzaları böyle böyle koyup yapıyoruz.
Bir dakika Deniz. Bir dakika Deniz.
Ne?
Bir bakalım sen de pis yapıyoruz. Bunu koyacağız. Hadi.
Arkadaşlar kardeşim yeni desteği için çalışıyor. Yani onun, kardeşimin bu kadar güzel söylemesi için bir like'ınızı alırım artık yani.
Bir dakika Deniz. Bir dakika sen, sen de pis yapıyoruz. Böyle koy. Bir bakırsa bir sen de pis yapıyoruz.
<laughs>
Bunu koyuyorsunuz.
Şimdi arkadaşlar, şimdi bunu böyle pizza yapıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi.
Bir dakika Deniz.
Evet. Ya.
Bir dakika sen de pis yapıyoruz. Bunu koyuyoruz.
Arya, çok güzel beste çalıştın.
Evet.
Çok güzel, çok güzel.
Evet, çok güzel, çok güzel. Biraz da attız, biraz da dediniz. Böyle üç yüz.
Evet. Pizzalar çok küçük oluyor.
Evet, pişiyor çok kötü yer.
Çok kötü değil, çok yani çok küçük. Kötü değil, küçük.
Evet, kötü değil, kötü.
Arkadaşlar şunun küçüklüğüne bakın. Mini pizza bu.
Bak minik pizza bu.
Minik pizza, evet. Mini.
Minik, minik pizza.
Minik değil, mini diyorum ben.
Mini, mini. Mini, mini.
Şimdi buradan Arya. Şimdi bunu şöyle yapıyoruz. Arya bunu böyle bunu bu hale getir. Bunu.
Tamam.
Arya bekle, onu öyle değil. Yapma yapma. Şimdi arkadaşlar.
Bak, bir dakika Deniz.
Tamam. Arkadaşlar malzemelerimiz hazır.
Ben bir dakika.
Şimdi
Bir, bir dakika bir sende.
sözümü kesmezsen sevinirim.
Şimdi.
Kay biraz. Gel biraz buradan. Neyse. Sorunumuz bu değil. Şimdi arkadaşlar bu pizza küçük ama bir o kadar da lezzetli olacak. Ar- kardeşim dokunmazsa sevinirim. Buradan herkese selamlarımı gönderiyorum.
Bir dakika Deniz. Bir dakika sen de pişi pişi böyle. Bir de bir şey böyle koyuyoruz.
Bağır bağır.
Ben kasa sende bir bunu koyuyoruz.
Bağır bağır bağır.
Ben bakasam sende bunu koyuyoruz.
<laughs> Çok komiksin hadi ya.
Baba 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 bir şey yapıyoruz.
Evet. Kardeşim error verirken. Bir daha.
Böyle.
Kardeşim error verir. <laughs> Error.
Ayo, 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 ayo.
Error. Error nedir? Yani hata. Kardeşim hata, kardeşim hata. Kardeşim hata verirken. Oo. Arka, arka, Arya biz sanki biraz oyalandık. Ne diyorsun?
Böyle karşıyoruz hemen.
Evet.
Böyle koyuyoruz. Ne? Böyle koyuyoruz. Böyle koyayım mı?
Hı?
Böyle koyayım mı?
Hayır koyma koyma, al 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 al. Kötü olur.
Koyuyor uyamaz.
Arya Arya yapma lütfen.
Ya, ya.
Tamam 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 <laughs> tamam kızma tamam. Tamam koy tamam. Arkadaşlar kardeşim pizzayı mahvedecek galiba.
Bu yukarıda sanki.
Tamam, ortaya koy, buraya koy. Heh, oraya koy. E arkadaşlar bu da son. Arkadaşlar gördüğünüz gibi mantı gibi oldu ya.
Evet.
Mantı.
Evet.
Mantıya benzedi.
Evet, bir şeydi. Nasıl bir şeymiş.
Tamam. Şimdi oldu kardeşim Arya. Şimdi arkadaşlar geldik malzeme koyma kısmına. Şimdi bir tane domates sosunuzu alın. Şimdi bunların üstüne böyle domates sosu süreceğiz. Evet, domates soslu süreceğiz üstüne. Arkadaşlar bu arada biraz mekan değişikliği yaptık. Bulgaristan'dayız şu anda. Buradan Bulgarlı arkadaşlara veya yani başka ülkelere selamlar. Bulgardayız. Arya bensiz bir şey yapma. Bak mahvedebilirsin.
Biraz su koyabilir miyim?
Tamam koy. Hayır tamam yeter.
Ha.
Şimdi arkadaşlar böyle koyuyoruz. Dur ben şuradan yapayım.
Ben de yapabilirim.
Heh, arkadaşlar bakın böyle koyuyoruz.
Ben yapabilirim.
Tamam sen ne yap?
Ben yapabilirim.
Al. Al domates sosunu. Tamam koy şimdi şunu. Koy. Sür. Ben de yardım edeyim sana. Sürdük. Tamam. Kardeşim de yapsın. Arkadaşlar sıkılmayın yani. Sıkıldıysanız özür dileriz. Çünkü biraz ya kardeşimden dolayı biraz yavaşım. Ama kardeşimi de getirdim çünkü siz eğlenin diye.
Biz bunu bozulmuş.
Ha? Olmuş, olmamış.
Ne? Almış.
Olmuş. Tamam. Tamam. Şimdi buna da biraz koyalım. <laughs> Beğenmedin mi?
Diyemedim.
Arya sen beğenmedim diyorsun da şimdi çok güzel bir pizzaya dönüşecek bunlar.
Evet.
Evet niye diyorsun?
Bu almadı ya.
Beğenmedim onu. Ha?
Bu almamış.
Olmuş işte.
Almış. Bunu biraz su koy.
Biraz domates sosu sürelim.
Bunu da almış, bunu da almamış, bunu da almamış. Bunu da almış, bunu da almamış. Yes. Bunu, hepsi bunu koy.
Tamam bekle.
Bak bu da kırmızı. İşte.
Evet. Anam bir ses geldi.
Ses, ses geldi be.
Arkadaşlar neyse Arya her neyse.
Bir ses geldi.
Ve son.
Bir ses geldi.
Arkadaşlar. Evet, bu akşam bir sesler var kapının önünde.
Bu ses ne? Bu köpek sesi.
Arkadaşlar bizim okulumuz var, tamam mı? A, okulumuzda Agalar diye biri var. E, bir kulüp var, takım var işte. Bu doktor ya bura, e, Burak oyundayız. Burak oyunda açıyorlar. Bak şarkı şu. Bu akşam bir sesler var kapının önünde.
Ne?
Öyle şarkı dinliyorlar. Ben de sinir oluyorum çünkü yani çok nasıl desem ya bir kere dinledim, güzeldi. Ama sonralar çok sıkıcılaşmaya başladı okulda.
Anne bir ses geliyor.
Her neyse ya.
Ben bir ses geliyor.
Evet tamam neyse.
Bir ses geliyor.
Tamam. Arkadaşlar hepsini yaptık.
Anne her şey yaptık.
Ya. Hadi koyalım şimdi. Koymak zorundayız, üzgünüm. Çünkü yoksa pizza kötü olur. Dökme, koyma, koyma, koyma. Neyse. Aa, arkadaşlar az önce kardeşim etrafı fırlattı. Şimdi arkadaşlar bunu bunu buraya koyuyoruz. Tamam. Bunu alıyoruz. Bunu alıyoruz. Bıçağımızı alıyoruz. Arya sen in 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 git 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 git. Arya çok tehlikeli bu. Arya bu çok tehlikeli. Elini kesersin bak. Arkadaşlara da gösterelim.
Ses mi geliyor? Bir ses gelmiyor bu.
Tamam yaptık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi biberleri kestim ben. Şimdi şimdi arkadaşlar işte domates kesiyoruz. Ya ya da domates kesmeyelim. Mantar. Mantar koyalım.
Biraz mantar. Hop, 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 hop. Arkadaşlar pro bir şef olduğum için çok kolay hallediyorum işte. Hop, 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 hop. Tamam. Çocuk oyuncağı. Hop, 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 hop. Mantar kesiyorum. De e, mantar, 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 mantar. Hop, mushroom. Mushroom. Arkadaşlar bu arada yanımdan kardeşim gitti. Üzgünüm. O da kardeşimin seçeneği. Evet arkadaşlar, mantarları doğradım. Şimdi şimdi sıra pizzalarda koymaya. Pizzaları koyacağız şimdi. Bunları pizzalara koyacağız. Tamam. Şimdi ilk önce biberleri koyalım. Doğranmış. Biberleri koyuyoruz. Tamam. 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 Koy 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 koy. Arkadaşlar güzel olacak yani, bizim kesin kardeşim bayılacak. Şu an böyle iyi diyor da ya kötü diyor. Ama kardeşim birazdan biraz bitince ağlayacak çünkü yani çok beğenmiş. O yüzden güzel olacağından eminim. Şu an görüntüsüne bakmayın, biraz böyle kötüye benziyor. Ha, ben size ne koyduğumu söylemedim. Arkadaşlar yeşil biber. Yeşil biber koyuyorum. Ve yeşil biber koydum. Şimdi böyle görüntüsü böyle oldu şu an. Sırada mantar. Koyuyoruz. Hop tık. Ve tık. Tık koy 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 koy. Tık koy. Tık koy. Tık koy. Tık koy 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 koy. Koy tık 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 koy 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 koy. Ah. Koyuyoruz.
Tık ve tık ve tık ve tık tık ve tık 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 ve tık ve tık. Evet arkadaşlar, hepsini koyduk. Kalan mantarları da dökebiliriz. Yani fazlalıkları da koy işte. Nope. Koydum. Koydum. Evet arkadaşlar, görüntüsü böyle oldu. Normalde burada fazla mantar vardı. Ama ama arkadaşlar böyle oldu pizzamız. Çünkü yani fazla oldu. Şimdi arkadaşlar başka malzeme bulacağım. Bakalım olacak mı? Ne alabiliriz? Ne alabiliriz? Ne, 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 ne. Salam olmaz. Salam. Evet, salam no. Arkadaşlar burada sucuk buldum. Sucuğu alacağım. Oh. Şimdi ben arkadaşlar ben kesip geliyorum. Hop. Tamam. Evet, sucuk. Sucuk. Koy. Koy. Ha, ben şeyi koymayı unuttum. Arkadaşlar bunların hani şey. Ah. Arkadaşlar pardon. Pardon arkadaşlar. Düştü. Heh. Bakın arkadaşlar, bunun böyle ipi var. Ben bu ipi koymayı unutmuşum. Şimdi koymak zorundayım. Hop. Hop. Bunu koymayayım. Koyayım. Koy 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 koy. Bu video bayağı uzun oldu bu arada. Çok fazla uzun. Arkadaşlar bu arada Brawl Stars klip Brawl Stars klibi izle, izlediniz mi? Çok güzel. Evet.
Tak. Tamam. Koyduk. Sucuk zor. Çünkü kabuklarını daha ayıracağım da bilmem ne çok fazla. Hop. Bunu da ayırdım. Daha koyacağım, daha ayıracağım. Çok fazla iş var. Arkadaşlar böyle göründüğüne bakmayın böyle. Videonun uzunluğuna bakın yani şu anda. İlk başlarda biraz oyalanmış olabiliriz. Evet. Tamam. Tamam. Evet. Arkadaşlar bunu da ben yiyorum çünkü çok acıktım var. Tamam. Soymasını size şöyle gösterebilirim. Hop. Ve çat. Arkadaşlar ben büyüyünce şef olmayı düşünüyorum. Çünkü yani bu kolay bir, yani kolay veya zor. Size göre kolay mı zor mu bilmiyorum. Ama benim için eğlenceli ve yemesi çok keyifli bir olan meslek. Siz de şef olacaksanız bu, bu kanaldan desteklenmeyi unutmayın. Ya ba- bazı videolarım oyun, challenge falan. Onlar şey de e, oy, oyun, challenge, gerçek hayat. Onlar şey de ya onlar yemek videosu değil de ben benim şu anda ilk defa sizle ben yemek videosu çekiyorum. Bunu da izlemeyenler varsa arkadaşlarınıza paylaşın ve onlar da izlemeye başlasınlar. Anneleriyle yapabilirler. Bence çok tatlı ve soplu. Yani çok tatlı ve lezzetli bir tarif.
Ve bitti. Bitti, bitti, bitti. İşte böyle oldu. Şimdi başka ne koysak? Ne koysak? Arkadaşlar peynir koyalım, peynir. Birazcık peynir. Peynir koyuyorum. Tamam. Tamam. Arkadaşlar izlemekten sıkıldıysanız başka videolarımı izleyebilirsiniz veya ileri sarabilirsiniz. Aa, burada boş kalmış. Sucuk kalmış orada, yedim. Tamam. Tamam. Hepsine peynir koydum. <clears throat> Şimdi sıra peynirimi pişirmesinde. Arkadaşlar şimdi pişirip geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi pizzanın hali böyle. Bir kesin bizim kesin bizim aile bayılacaklar. Bundan eminim. Sizi seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar.